Merhaba sevgili canlar. Şimdi öncelikle nefes alın ve ellerinizi kalbinizin üstüne koyun. Ve şimdi bu bilgileri tek tek idrak ederek dinleyin. O kadar önemli ki tüm bildiklerinizi unutun. Gözleriniz dinlesin, kulaklarınız söylesin, kalbiniz var etsin. Sizlerin kodları tek tek değişecek. Bu çoktan başladı aslında. Sadece şu anda daha çok fark edeceğiz. Bizler bunu şu anda mühürlüyoruz. Sizlerin ruh parçaları, parçaları olarak. Bilin ki kalp var eder. Nefes evet der, var oldu. Şimdi sizler kendi varoluşunuzu oluşturmaya başlıyorsunuz. Onun için bu kodları aktarıyoruz. Bu sizin zamanınızın ilk kodu. Zaman. Nedir bu zaman? Bu zaman sizin zihninizin oluşturduğu yönetmek anlamında kullandığınız bir sistemdir. Ve zaman sizlerin her anınızı gözlemlemek için kullanılan bir sistemdir. Ve sizi daima gözetir. Yani takip eder. Ve zaman saatlerle ilerler. Bu saatlerin bir de basamakları vardır. Rakamlarla oluşan. Ve her rakamın bir frekansı, titreşimi vardır. Bu titreşim sizi o anda uyarır. Ne hissetmen ve ne yapmanla ilgilidir. Sen saatinde olması gerekeni yapmak için eyleme geçersin. Ve o saatte senin eyleme geçmek için kullandığın enerjin, sana ait olan enerjin, frekans bütünlüğü içinde sana hizmet etmeyen alana akar. Çok iyi anlamanızı rica ediyorum. Ve sen öğretilmiş bu sistemde var olduğunu zannedersin.
Ama sen sana öğretilene uyumlu davrandığın için kendini sadece iyi olduğunu ve yapmış olduğun o anda hangi eylemi yapıyorsan, her yapmış olduğun her neyse onu yapmanın rahatlığıyla kendini tamamlanmış hissedersin. Oysa şimdi sistemin sana verdiği görevde o anda sen her ne yapıyorsan o enerjinin asıl olması gerektiği yere aktarılarak sadece seni harekette tutmak amacıyla yapılan bir eylemdir. O kadar tek tek anlatıyorum ki ve vurgulayarak ve lütfen bu videoyu tekrar tekrar dinleyin. Çünkü bu bilgilerin devamı gelecek ve bu bir altyapı. Şimdi bak kendine ve de ki ben kendimi, tüm haklarımı kendime almayı seçtim. Her ne yaparsam yapayım. Benim enerjim, benim titreşimimin tüm hallerini kendime alarak oluşturduğum frekansımı kullanma ve değerlendirme hali sadece bana aittir. Ve ben bunu onaylıyorum. Var oldu çok şükür. Bu bir mühürdür canlar. Ve var olmuştur. Aşkla.